Değerli takipçilerim, şimdi şu anda bahçe temizliğimiz var. Bahçe temizleniyor. Bahçe temizlenirken ben de sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Beni yalnız bırakmayın, yalnız bırakıyorsunuz. Bırakmayın yalnız, bekliyorum sizleri. Şu anda devam ederken biz siz de bakarsınız neler yapıyoruz diye. Teşekkürler. Haydi, o şeyin arkasında kaplumbağa var. Zarar gelmez ona değil mi?
Yok. O her türlü ziyanı yok onun.
Hiç, evet, onun için diyorum.
O hiçbir şey yapmaz.
Şu ağaçların şeylerini kopartayım mı?
Koparsan olur, sürgünden de ziyanı yok ama bilmem, sen bilirsin.
Bilmiyorum ki ben. Nereden bileyim ben?
Şimdi onlar zarar verir. Sen boş ver olsun. Ellerini zarar versen ağaç zarar görür. Hani böyle yabuklarına.
Evet ama Gülferler bunların dibi olmaması lazım dedi de.
Doğru söylüyorsun. Temizleyeceğim diyorsun. Güzel. Temizle. Hani.
Ama ben işte ağaca zarar mı veririm diyorsun.
Ya şöyle. Ağacın kabuklarına zarar vermeden temizleyeceğim. Hani şurada.
Tamam.
Şöyle. Bak şöyle.
Ama orada şey kaplumbağa var. İnşallah korkmaz.
Yok, o bir şey yapmaz.
Bak şu terlikler falan var.
Toz oluyorsun sen de.
Bak o senin büyük ürün. E tamam, sen de olursun. Ben olsam ne olur? Senin canın yok mu? Bir de benim mi canım yok?
Kesmiyor ya.
Ağzı kör olduğundan dolu gelir.
Kör mü?
Ağzı keskin olmadığından dolu gelir diyor. Bundan çok acelesi. Onları sen sonra bir yer temizle. Hani
Buraların acelesi yok mu diyorsun? Nasıl yapacak burayı bu herif badana?
olar badan atmaz o.
Yapacak, mecburen yapılacak.
O toprağını alıverir oradan kirece atar. Ha sen bunlar düpüdüz böyle. Düpüdüz olmasını istiyorsan bu dipleri ne harcatacaksın? Harcatacak o zaman
Hayır, buraları zaten püskürtecek de.
he, olur. Püskürtüğü de senin gayrın var ya, gayrını açık çimento alıp gel şöyle düzgün olarak
Hı. Kayır lazım ya bize. Şurayı şey yapalım mı? Ay nasıl korkunç alıyorsunuz, görüyor musun?
onun şeysi.
Şurayı kapatalım mı? Şeyle, toprakla.
Şöyle toprağı olur.
Yani sen böyle bir toprak gördün mü hiç?
Bunların içinde işte şu kadar taşlar ondan dolayı. Bu da düzeltilecek.
Ha?
Yani toprağı böyle bir güzel düzelteceğim burayı. Düzeltilecek, o zaman kendine geliyor buraya. Hani yağmurun bir yere, seviyesiz.
İşte onu diyorum.
Böyle düpedüz oluyor.
Taşları şöyle koyayım ben. Şu taşı da atabiliriz.
Demek sana Uğur detayları söylemedi ha?
Öyle tam detaylı bir şey demedim. Merve abla aramış seni dedi, böyle böyle dedi. Hani ben normalde bu yolun kıyılarını şundan bundan onlardan haberim yok. Allah'a can vereceğim. Ben hemen şu görünen pislikleri, doğal pislikleri alıp bir iki saat çıkarım demiştim ben yani. Doğruyu konuşalım. Allah biliyor. Onlar da ayarlanır. Onlar problem değil.
Aslansın sen, biliyorum ya. Yaptığın işi de gördük yani.
Sen olsan da olmasan da ben gereken ne iş yaparım.
Vallahi benim ağaçlarıma problem olmasın da ağaçlar çok önemli benim için.
Evet. Sen seviyorsun ağacı, ben sevmiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Öyle söylüyorsun ama bak şey, incir kesilmiş. Orada ağaç kesilmiş.
Ya doğrudur, ben şimdi bir ağacın dalını dahi zarar görmesini istemem.
Yani evet, ben de aynı fikirdeyim. Yalnız bu kadar şey olması enteresan değil mi Saygı? Bu kadar kötü bir duruma gelmesi enteresan değil mi?
Tabii ki bakımsızlıktan oluyor yani. Toprak deşmişler, kazılmış, taş atmış bulmuşlar, inşaat malzemesi şudur budur. Ondan oluyor.
Ama yani bak küreği vurduğun zaman da alttan da bir şeyler çıkıyor. Sadece üstte değil problem.
Ama evet, közlü var ateş yanmış. Moloz pisliği öyle yani.
Biraz tırmıkla şey yapayım mı?
Yapacağım.
Sanki ne anlarım da ne yaparım. Sanki buna bak, buraya sanki beton atmışlar bak. Harç gibi. Şuranın toprağına bir baksana anlarsın.
Kül, kül, kül.
Kül mü?
Yanan ocak külü.
Burada kim ocak yapar ya ben yokken?
Ya zaman ayı duran kişi yakmış.
Ama böyle değildi işte, ben onu söyleyeceğim.
Taktırıvermişler kenara. Bırak.
Ama öteki tarafta kaplumbağa var, haberin olsun.
Bunun bir zararı yok. Bu zaman toprak olur. Ne yapalım? Atalım mı? Dursun mu?
Zarar yok diyorsan öyle dağıtalım.
Üstünü daha
Kenara gelmesin.
buğular dolgu yapar. Üstünü bunun bir iki kürek toprak atıverin. Bu alt sıkışığı kalır. Böyle. Üstünü bir kürek toprak atıverin. Sıkışığı kalır. Ha, şulan aynı toprağın.
Kenarlara gelmesin sadece. O boya olacak yani.
Tamam, anladım.
Saygı, ben buraya led ışık aldım biliyor musun?
Evet, iyi olur.
Abi, ya biliyor musun da iyi olur dedin.
Evet.
Nereye aldın peki onu ben?
Dışarıya.
Yok. Şu damın altına.
İyi güzel.
Ha?
Güneşten mi beslenecek?
Yok. Şeyle.
Ampüller, şeyler biliyorum ben böyle dolayıyorlar süs.
Ha, onu dolayacağız.
Bir de güneş enerjili paneller var. Bunlardan da yapıyorlar.
Bahçesi olanın işi bitmezmiş, doğru mu? Benim kuvvetim bile yetmiyor be. Saygı, bir şey sorayım mı sana? Şu kireçler yetecek mi buraya, bizim almamız lazım mı? Bana desene.
3, 6, 7 torba.
Dışarısı, içerisi, her taraf. Yani hem bahçenin içi hem bahçenin dışı.
Yeter.
Yeter mi?
7 torba yeter.
Yetmezse alalım onları.
Evet. İlk önce şuranın bir hırzuvanı toparlayalım.
Oradan mı böyle geçelim diyorsun?
Burayı alalım, oradan oranın hırzuvanına katayım ben. Yeşil otlar gazıyalım. Bundan sonra ben biber şeyim var. Hep öğlen ilgili mesela 10 dakika da soğanı su koyuvereceğim. Yarın pazara ürün hazırlayacağım.
Şu şeylerin köklerini kesecek aletin adı ne? Şu yeşillikleri kesecek.
Makas da olur.
Bağ makası da olur. Ya da elin inacak bir kıp çapasının ucundan da alınır.
Bak fazla kumları onun altına atabilir miyiz? O deliğe.
Hangileri? Bunlara mı?
Biz bak onu görmedik. Görseydik oraya beton atardık.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Sorunlar bitmez. Gördüğünüz gibi benim bu bahçeleri anlamam için daha 10 ton fırın ekmek yemem lazım. Ben şu yukarının camını kapatayım değil mi?
Sen bilirsin. Kapatsan kapat.
Evet, çok toz girebilir. Vallahi tansiyonum değişti. Bir tansiyonuma bakayım ben ya. Yani. <laughs> Ay. Çok zor. Çok zor, çok zor. <laughs>
Evet.
Yani <laughs> tansiyon ilacı kullanmadığım için, tansiyon rahatsızlığım olmadığı için zaman zaman da böyle ölçerim, kendimi check ederim, kontrol ederim. Ama şu anda meğerse nabzım çok yüksek, 100 küsur. Sanki çok iş yapıyormuşum, çok da çabalıyormuşum gibi <laughs> utanmadan.
Esas olay ne derler ona? Yani burada devamlı oturmamaktan ileri geliyor. Anladın mı?
Aynen.
Buralar bakım ister. Buralar bırakılmaması lazım artık. Ne yapmam lazım diye düşünüyorum aslında, biliyor musun?
Evet.
Buraları bıraktın mı gene biraz sonra böyle olacak.
Yazın olmaz da devamlı durduğun yer temiz olur. Durduğun yer temiz olur. Mesela burayı süpürsün. Mesela şu otu gördüğün yolduğunda bula batmaz. Ha sen devamlı durmazsan mesela bahar ayında 3 ay gittiğin 3 ay ellemezsen otlanabilir.
Evet, bizim elimizin buranın üstünde olması lazım artık, madem burası var. İşte satmak istemedim ya.
Bilmiyorum. O karar sizin. Şimdi ben bir şey diyemem.
Şimdi bir de bu kadar emek verdikten sonra hiç satılmaz artık. Hani hiç yapılmadan satılsaydı,
Tabii her şey masraf.
buradan da birileri istiyormuş, söyledi emlakçı da.
Evet.
Param bankada falan demiş.
Evet.
Hani faiz yüksek ya. Ondan sonra ama bilmiyorum yani artık zannetmiyorum ben satabileceğimi. Yani satmak istemiyorum daha doğrusu.
İhtiyacın yok. Ducuktur zarar etmez.
Yani şu ağaçlar nerede bulunur? Bu hava nerede bulunur? Bu tabiat, bu natürel her şey nerede bulunur?
Ya, o yönden şanslısın, güzel.
Yol üstünde, suyu var. Orayı ben biraz tırpan yapayım, dur.
Ya yaparım. Bunları bir alalım.
Ustalar içtikleri suları bile buralara atmışlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, bitmek tükenmek bilmeyen, daha burası bahçenin önü. Bir de bu bahçenin arkalar var. Oraya hiç giremeyecek, bir de dışarılar var. Hepsini bir anda yapamam diyor ustamız. <laughs> Yani gördüğünüz gibi bir hayli iş. Öyle söyleyeyim size. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.